Behlül-ü Dana Hazretleri emri bil maruf yapıyor Bağdat'ta. Kimi görüyorsa yanlış yapıyor. Yapma kardeşim diyor, ahirettir. Bak zalimsin. Allah Teala sana bu zulmün hesabını soracak. Bu halde Rabbinin huzuruna gitme. Millet usanıyor ondan. Harun Reşid'e şikayet ediyorlar. Çağırıyor onu. Diyor ki Behlül, bu kadar da ileriye gitme. Her koyun kendi bacağından asılacak. Kim hangi günahı işliyorsa onun vebali onadır. Sen müdahil olma. Peki diyor, ayrılıyor saraydan. Gidiyor bir koyun kesiyor. Bacağından asıyor koyunu. Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün indirmiyor. Bağdat sıcak, koyun kokmaya başlıyor. Uzun zaman geçiyor. Millet evine, sokağına kokudan giremiyor. Gidiyorlar Harun-ı Reşid'e, diyorlar ki Behlül öyle bir iş yaptı ki sokağa giremiyoruz. Koyunu indirmiyor, indirilmesine müsaade etmiyor. Her taraf leş kokuyor. Çağırıyor. Neden böyle yaptın Behlül diyor. Sen dedin ya her koyun kendi bacağından asılır. Ben koyunu kendi bacağından astım. Onlara ne diyor? Neden karışıyorlar? Yani kardeşlerim, koyun kendi bacağından asılıyor ama kokusu bütün mahalleye geliyor. O zaman Müslümanlar nerede bir yanlış görürlerse, bak kardeşim doğrusu budur, bu da yanlıştır diyecekler. Ferd olarak kurtulamayız. Millet olarak kurtulacağız. Ümmet olarak kurtulacağız. Resulullah Aleyhisselam masumdu. Allah Teala gelmiş geçmiş onun bütün günahlarını affetti. Kur'an-ı Kerim haber veriyor. Peki neden 23 yıllık risalet hayatında bir gün istirahati yok, bir gün dinlenmesi yok Peygamber Aleyhisselam'ın? Milleti kurtarmak için. Deseydi ki her koyun kendi bacağından asılacak, ben evime çekiliyorum, dileyen Ebu Cehil'in yoluna gitsin, dileyen buraya gelsin, ama demedi. O kadar acıya, çileye göğüs gerdi ki din-i mübini İslam bize ulaşsın, bize gelsin diye.